Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere GTA 5 İsdone DLL hatası nasıl çözülür onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitemiz burası, link açıklamada dedik. İşte burada 32 bit şu en yukarıdakini şu yandan download ederek indirebiliyorsunuz. İndirdikten sonra içindeki dosyayı kopyalayıp bilgisayar, depo, program files, yok buraya koymamıştım ben. Sonra GTA 5, işte direkt, pardon, tam 32'yi karıştırdım arkadaşlar. Buraya direkt yapıştırıyorsunuz. Tekrar hata verirse ve sitemiz 64 bitse şuraya da yapıştırırsınız aynı dosyayı. Sonra GTA 5'i yönetici olarak çalıştırırsanız çalışacaktır arkadaşlar. Dediğim bu kadar arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Çok kolay bir yöntem ama böyle bir küçücük bir hata yüzünden GTA 5 gidebiliyor tabi. Çünkü bende de öyle bir hata verdi. Ama en son hatasını buldum. Size de göstermek istedim. DLL dosyalar eksikliğinden kaynaklanan bir hatadır. Bunlar genelde çakma olan, yani orijinal olmayan GTA 5'lerde genelde böyle hatalar olur. Neyse arkadaşlar, umarım size yardımcı olabilmişimdir. Abone artı beğeni unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.